Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun birbirinden güzel muhteşem karelerini getirdim. Afra Saraçoğlu'nun dergi çekimlerinden özel görüntüleri geldi. Birbirinden güzel yepyeni görüntüleri gelen Afra Saraçoğlu'nun sizler için yeni görüntülerini, muhteşem karelerini paylaşmaya devam ediyorum. Yalı Çapkını dizisinde başrolü oynayan Afra Saraçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri bir araya toplayarak paylaşmaya devam edeceğim. Dergi çekimlerinden de birbirinden güzel kareleri gelen ve kamera arkası görüntüleri gelen Afra Saraçoğlu'nun yeni karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.